Sağlık hizmetlerinden faydalanmak için Medula sistemi üzerinden hasta bilgilerinin doğrulanması ve hizmet onayı alınması gerekir.
Provizyon, kısaca hastanın kurumun sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkının kontrol edilmesi işlemidir. Kurumla anlaşmalı hastaneler, sisteme hastanın TC kimlik numarasını girerek Medula üzerinden provizyon alır. Bu işlem onaylanırsa verilen hizmet kurumumuza faturalandırılabilir. Eğer sistem prim borcu veya gün eksiği gibi nedenlerle onay vermezse hastane istisnai durumlara bakar. Acil durum, trafik kazası, bulaşıcı hastalık, gebelik gibi hallerde yine hizmet verilir ve kurumumuz bunu karşılar. Özellikle acil hallerde hastanın sigorta durumu ne olursa olsun hizmet aksatılmaz.